Yine Hacet'te. Bu arada bir son dakika haberi geçti Ankara'dan Çimen Çetin.
Şöyle, evet, şöyle.
Onu hemen size paylaşayım. Eğer doğru ise Çimen'in haberi bu. Sayın Süleyman Soylu, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu galiba istifa etti. Gayretle ve titizlikle yürütülen bir süreçte tamamen salgının önlenmesine yönelik hafta sonu sokağa çıkma kararının uygulanmasının sorumluluğu her yönüyle şahsıma aittir. Başlangıçta kısıtlı saatlerde de olsa ortaya çıkan görüntüler mükemmel yönetilen bu süreçte uyuşmadı. Yaşadığım onca tecrübe, sorumluluk kısmı üzerimizde olan bu olayda böyle görüntülere yol açmamalıydı. Hafta sonunda salgını ve bulaşı bir nebze durdurabilmek adına atılan bir adımdı. Hiçbir zaman zarar vermek istemediğim aziz milletimiz, hayatımın sonuna kadar sadık kalacağım Sayın Cumhurbaşkanı beni bağışlasınlar. Onurla yürüttüğüm İçişleri Bakanlığı görevimden ayrılıyorum. Tüm dostlara, mesai arkadaşlarıma Allah'a ısmarladık. Süleyman Soylu, İçişleri Bakanı.
Fatih Bey, kararı tek başına Süleyman Soylu Bey'in alacağına inanmıyorum. Sağlık Bakanı'nın tek başına karar alamadığı gibi. Sokağa çıkma yasağı ile ilgili olarak pek çok çevreden öneri geldi. Ama o önerilerin hiçbirisi uygulanmadı. Sonunda cumartesi pazara denk geldi. Geç saati açıklandı. Dediğim gibi bütün karar mekanizmalarının oluşmasında nihai söz sahibi olan Sayın Erdoğan'dır. Sayın Erdoğan'ı kurtarmak için Sayın Soylu'nun istifa etmesini de anlayışla karşılıyorum. Onu da ifade etmek isterim. Burada bir stratejiden söz etmek zorundayız. Bu çok önemli aslında Fatih Bey. Sağlık alanında bir şey yapıyorsunuz. Topyekün mücadele ediyorsunuz sağlık alanında. Hekimler seferber, hemşireler seferber, laboratuvarlar, orada çalışanlar seferber, sağlık çalışanların tamamı seferberler. Ama işsizlik konusunda henüz daha ciddi tutarlı bir adım atılmış değil. Yoksulluk konusunda sağlıklı tutarlı bir adım atılmış değil. Eve kapanan insanlar var, dışarıya çıkamayan insanlar var. Alınan kararlar geçici, alınan kararların tamamı yapay, alınan kararlar sorunu aşmamız konusunda yeterli değil. Bu konuda daha radikal, daha köklü kararların alınması lazım. Ayrıca bu kararlar alınırken emin olun, bakın ben CHP'nin genel başkanı olarak hiçbir zaman alınan şu karar, şu kararı oturup